Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız. Ee, bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin ikinci bölümünü yapıyoruz. Ama ben çekmiştim.
Parmaklarıyamadım.
Ee, o da silindi tabii yanlışlıkla. Yanlışlıkla değil, bilerek. Bilerek silindi işte, anlatabiliyorsam. Neyse. E, dükkanımızı geliştirdik. Ee, üç adımda malzeme atma.
Bak gösterme beni.
Ee,
Niye göremiyorum?
daha da geliştirecek.
Burak tam karşıdaki kadının cenaze evi var. Gelecek misin? Annesi vefat etmiş.
Allah rahmet eylesin.
Gelecek mi?
Yok, gelmeyeceğim.
Ben iki dakika oraya gideceğim ama, tamam mı?
Tamam. Tamam, ben gelmeyeceğim. Ama yine de Allah rahmet eylesin.
Amin oğlum.
Ee, gün sekizdeyiz. Sandviç fiyatımız on T L. Hemen ızgaramızı aldık. Döner kes döner. Döner döner oh döner.
Yunus ne yapıyor?
Yunus bir şey attı.
Bakıyorum ben şu anda. Video atmış bir tane.
Ama döner dönüyor.
Ya çok alakasız.
Ne oldu ki?
Ha? Anime karakterinin kafasında neden fes var?
Ne alaka oğlum? Şu an üç müşteri geldi. üç döner istiyorlar. Dur, şu abimiz gidecek.
Benim G M M iki mi yüklendi?
Bekle, ben de şavarma kasıyorum. Bu, bu gün bitsin geleceğim. İki adımda malzeme atma aldık. Alo.
He.
Oğlum arada sıra ses ver lan. Kapandı zannediyorum.
Kapatacağım mı? Niye?
Hayır. Oğlum arada sırada ses ver. Kapanıyor zannediyorum.
He.
Dayı bir T L verdi. Aha, Arabiç geldi. İki tane istiyor. Oğlum dönerler bitti. Doldur tuşu mayonezi. Bekle. Al şunu. Kes döner. Su içecek al. Sen de al. Çocuk yine bir T L.
Ben de bir gün şavarma yapacağım.
Çocuk yine bir T L verdi.
Ablacığım bekle geliyor. Abla bekle geliyor hemen dürümün. Zurna, zurna dürümün geliyor, zurna dürüm.
Balyoz dönerdi eskiden be aga be.
Ama hala balyoz dürüm diyebilirim.
Balyoz döner üzgün.
Balyoz dürümünüz geliyor be. Bekleyin. Abi bekleyin, hemen geliyor balyoz dürümünüz. Alın, bu da balyoz dürüm. Bu iki tane. Tahmin ettim. dokuz sekiz. Abi sen al git. dört üç iki bir. Ver çabuk paramı. iki saniyede topladım. Gün bitti. yüz altmış
Maaşını ver para.
seksen T L kazandık.
Para para parayı be.
seksen T L kazandık.
Bir tane kutu. İçimizden biri.
Kurça.
Sonra Turkan.
İkimizden bir. Oğlum sen kasana kadar ben de kasacağım biraz. Ee, dükkanda ne alabiliriz bakalım. Ya yine reklam çıktı ya.
Tamam abi bekle abi. Allah aşkına bekle abi. Bu özellik çok saçmaymış abi, ben malım abi.
Bekle abi söyleyeyim. Ne? Ben malım abi. Oğlum bu reklamlar çok kolay lan. Level iki. E benim. Oğlum bu gittikçe zorlaşıyor.
Hop hop hop.
Şuradan hoppala.
Buradan pazartesi salı çarşamba.
Şuradan hoppala pazar. Eymen hangisini alayım? Meyve suyu mu yoksa patates mi?
Bence patates al ya.
İyi tamam alıyorum. iki yüz T L'miz gitti. yüz kırk altı T L'miz kaldı.
Hayır. O.
İçimizden biri limon kurka. Parayı biriktireceğim biraz daha. İyi ki söylemişsin, patates daha hızlı kesiliyor artık.
Sana bahsete vermem hiç gerek yok. Çünkü hazır dönerin.
Gün dokuzdayız arkadaşlar. Ee, yarın gün ona geçeceğiz.
Yok ya. Hı.
At şu patatesi. Bekleyin. Dört tane döner geliyor.
Elim kopuyor ya.
Altı tane döner ne? Hayvanlar.
İsterseniz bir de sekiz tane dürüm gelsin. Yani balyoz dürüm. Çocuk git, siktir git. Sümük.
Dur ya, Arabik Muhammed abi misin sen ya?
Arabiç Muhammed abi. Arabik değil o.
İyi kola dolmuyor ya. Patatessiz döner mi olur lan?
Oğlum sana bir şey diyeceğim. Senin dükkanın adı ne?
Benim dükkanın adı mı? Dönerci Şemsettin.
Benim dükkanın adı... Ee, neydi lan? Ali Cabbar.
Ya dur ya.
Ali Cabbar'ın
Boşluk boşluk kaybetmişsin. Oo saplamış.
şey Muhammed abinin dükkanı. Hadi Arabik Muhammed abinin döneri.
Şimdi hoppa, şimdi bir de nar ekşisiz yapıyorum abime.
İyi ki ben nar.
Hayır ya, nar ekşisiz dedim. Neyse. Takalırım ona.
Oğlum yanlışlıkla boş lavaş yaptım.
Al şunu abi.
Lan yüzde otuz üç verdi.
Para. Bir tane döner bol yağlı olsun dedi. Tamam ablacığım, bol yağlı dönerin geliyor.
Bolyalı paralı mı amına?
Vodafone oldu bile.
Vodafone'la bok gibi oldu bile.
Şunu.
Döner yanıyor abla. Abla sen al git. Dört tane istiyorlar. Ben nasıl yetiştireyim?
Patatessiz döner mi olur lan?
Olur.
Ya nar ekşisiz dedim ya.
Ne gelir oğlum? Nar.
Neyse onu birisine alsak alırız ya.
Ee, kime vereyim? Al dayı sen gideceğin gibi görünüyor. Sen de al.
Ya yeter yeter ya. Nar ekşisi koyacağım sürekli ya. Eli konuşmuş ya nar ekşisine.
Ben nar ekşisi koymuyorum. Çok şanslıyım. Eskiden koyuyordum ama şimdi koymuyorum.
Bunlar da nar ekşisi istiyor ha. Osmanlı yiyecek onları.
Sar şunu. Tamam geliyor, bekleyin.
Al ya.
Bekle.
Al. Uğraşamıyorum sizde ya.
Al geç, al geç, al geç. Ver paramı.
Düz döner al.
Arabik. Arabik Muhammed abi sana yetişmedi.
Mayonezsiz döner.
Hakkını helal et lan, sana yetişmedi. Bir tane döner verdim.
Döner efsanesine hoş geldin. Pardon, döner dünyasına hoş geldiniz.
Burak baban gelecek zaten.
Şimdi nar ekşisi.
Ya yine aynı reklam çıktı ya. Bebek. Bebek reklam oğlum bu. Yine kolay oğlum bu. Bu sefer bu. Yine kolay. <clears throat> Bunu da abartıyorum mesela. Bunu nasıl yapacağız?
Duydun mu oğlum? Korkma ha.
Neysiz bu? Patatessiz.
Yok korkma.
Korkacak bir şey yok da yani.
Aa.
Al bunu. Dilenci gidiyor. <laughs>
Tam karşı binadayım Burak.
Biliyorum anne. Vodafone'la oldu bile.
Eymen abi ben artık meyve suyu alacağım. üç yüz yetmiş üç yüz yetmiş beş param var.
Hop.
Ama ben ama bence biriktireceğim ben ya.
Şimdi.
Ben biriktireceğim paramı.
Hop. Ya dur ya, dört saniye kaldı ya. Kaldı dört saniyede de.
Vodafone'la oldu bile.
Allah Allah. Çok güzel gittim.
Kim o dersen baban açar. Açar.
Tamam.
Senin günün bitti mi?
Benim günüm bitti.
Tamam bekle.
G M M iki.
Yemin et. Telefon ne oldu bile?
Yunus geldi aramaya.
Yemin et.
Şaka. Şaka kanka.
Ya şaka kanka. Şaka. <laughs> Ne olacak ki?
Top ölme be. Wow. Oğlum beni oyuna almıyor. Yarım saattir oyundan atıp duruyor. Ya oğlum atma, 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 atma.
Çıkarsın ka.
Ya yeter. Eymen beni oyundan atıp duruyor.
Ben niye hiçbir şey aramıyorum ya? Gel oğlum belki biz şavarma kasak.
Bence de. Ben şavarma kasacağım.
Ben de.
Dişim acıyor lan. Lan güne başladım. Hemen reklam. Dişim acıyor lan.
Bir tane unsuz istiyor. Yok ya ne oldu?
Patates.
<clears throat> Neysiz patatessiz döner. Bir tane daha patatessiz sokuyorum.
Ula bu sürekli dizideki naber lan müdüş.
Bir tane turşusuz.
Ne diyorsun abi?
Al, al. Bir tane bunsuz. Al şunu kardeş. Bir tane mehmet suyu verelim sana.
Zurna dürümünüz geliyor. Zurna dürümünüz geliyor.
Zurna dürümümüz geliyor.
Hop hop.
Oğlum dört tane ne yapacağınız? Altı tane ne yapacağınız?
Turşusuz.
Al sen git. Al abi sen git.
Al meyve suyunu. Ya yeter.
Ver şunu.
Sen kaçıncı gündesin? Üç mü?
On.
Ben yüz yirmi. Gitme lan.
Al sen git. Bunu da al sen.
Şimdi normal bir döner.
Bekle. Eyvah kız gidecek. Kız gidecek.
Bir tane daha normal bir döner. Bir tane patates istiyor.
Bekle paramı istiyorum. Gitmeden önce paramı ver. Oç.
Normal. Normal.
Ya üç lira verdi.
Abime şundan bir tane patatessiz. İki tane patates kızartması ablama. Hop bir tane şundan. Tamamdır. Kısa günün gari. Hop hop.
Annem arıyor.
Ne oldu? Bir yere mi gitti annen?
Daha yeni gitti. Ama arıyor. Bekle bir.
Nereye gitti ki?
Bilmem ee, şey birisinin cenazesi varmış da.
Hmm.
Oraya gitti. Bekle. Ben kapatıyorum, ararım.